Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizzadan sonra farklı bir oyun buldum. Aynısı gibi. İyi kahve güzel kahve diye bir oyun. Bu arada neden sessiz olduğumu nedeni hiç böyle sesli konuşmuyorum. Çünkü boğazım çok ağrıyor. Biliyorsunuz kış. Neyse biz bakalım, dur şu dil desteğimiz falan. Bakalım şuna. Tamam. Tamam, İngilizce diyor. En son İngilizce de değişmiş olabilir. Neyse başladık. Bakalım ne alacak? Bu ne lan? Buz küpleri ne lan? Yeni mi almışız? Neyse. Peki ikinci güne başlayalım. Şimdi kahve haberleri, bunları hiç izleyemem. Evet başlıyoruz bakalım. Abi ilk müşteri geldi. Geç kaldım. Barista TKV sınavları yakında başlıyor. Ben hazırlık yapabilmek için kahvemi tam 2 hafta önce açtım. Böylece garanticiyim. Sevindim. Bizim yeni olduğumuz için kafelerimiz kontrol süreci DKF ne demek lan? Hepimizi tek tek sınayarak şehrin kahve standartlarına uyup uymadığımızı belirleyecek kafelerin açık kalması sınamayı geçtiğimize bağlı. İlginçmiş. Kafe için isim düşündün mü? Evet. Ne olsun arkadaşlar? Acaba ne olsa? Kafadan ne olsun? Ya kafe yapalım. Ay, kafe yapalım gitsin. Çünkü aklıma başka isim gelmiyor. O yaka benim bu kafe. Ben Carl oluyorum. Pekala. Hayır, yok. Bilmiyorum. Ya hiç uğraşamam. Ha. Bir espresso tamamdır. Şimdi bunu buraya koyacaktık. Nasıl? Bu oyun biraz zor arkadaşlar. Şunu şöyle bas. Şunu şuraya tak. Al şu bardağı. Bas. Dökülsün. Bakalım ne istemişti. Espresso alayım. Buzlu falan istemiyor. Bir tek bu kadar mı lan? Dur az bir şey daha koy.
Girsen şuraya. Sıcak mı olsa acaba? Burası boş sanırım. Neyse tamam. Nasıl olsa. Az biraz sıcak mı olsa? Neyse başla devam. Bismillah, inşallah beğeniriz. Yerinde olsam kahve para pratiği yapardım burada. Of. Saat kaç? Güle güle. Carmen'de o geçen gün onun kafesindeydim. Yeni bir baristaya göre bayağı iyi içecekler yapıyor. Ne yapalım kardeş? Seninkini de deneyelim. Bir buzlu americano lütfen. Ne? Espresso, soğuk su ve buz cam bir bardakta birleştir. Tamam. Ha, buzlu istiyor. Tamam. Şunu bir doldur bakalım. Hadi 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 hadi. Doldu Şura, sana buradan sesleniyorum. Senin bana öğrettiğin tek oyun. O pizza, iyi pizza güzel pizza oyunu değil. Bu oyun da güzel bence, bunu da indir. Çünkü önceki pizza oyununu o önermişti, o pizza oyununu bana. Koy. Bir tane daha istiyor sanırım. Ama yok, sıcak su da koyacaktık. Ay yanlış yaptık. Basılı tut. Şunu şöyle bastır. Bitti. Şunu şöyle dök. Tamam. Şunu şuraya koy. Şu şurada dursun. Şunu şuraya koy. Ben şimdi bir tane daha mı istiyorum? Bir tane daha lazım. Ya bir hızlı ol. Az daha hızlı koymuyor bu. Evet, hadi bakalım abla beğenecek mi? Bismillah. Ben siparişi kolay sanırdım. Beğenmedi. Neden? Ne? Zaman espresso denir. Tamam. Ay bitmiş.
Bastır. Şunu şuraya tak. Dök. Şunu al. Ya sen şunu. Ama neyse. Nasıl ya? Abla buldu sorunu. Seninkine buz eklemen yeter. Tamam. Abi şimdi bir şey diyeceğim de. Abi sen ne istedin anlayamadım ki. Sadece su istiyor. Abi buzu nasıl koyacağız? Bilen var mı? Ne suyu abi, nasıl koyacağız anlamadım ki. Yandık. Aman bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu oyun hiç bize göre gibi değil. Eksi 50 50 dolar. Allah. Süt aldık. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Ya da bir el daha, son bir kere daha kahve ver. Lan bu adam bana bir yerden tanıdık geliyor. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Buranın sahibi sen misin? Selam. Bana ne? Teşekkürler. Güzel. Aa, süt sahil. Artık latte yapabilirsin. Hatta bana bir tane yapar mısın latte? Atomu parça. Espresso bu. <coughs> Hayır. Çok yaşa diyeceksiniz. Hep beraber. Atom parçaları demedim, espresso ve buharla ısıtılmış süt. Tamam. Aa, süt gelmiş.
Ne yapacağım abi? Ne? Köpekler can çıkarırken havalandırmayı. Nasıl lan, ne yapacağız anlamadım ki. Ne yapacağız oğlum? Ha. Bu kadar kolaymış. Ha tamam. Aa, tamam. Tamam diyene kadar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama bak bakın yaklaşık bir saattir bekliyorum. Abi bu ne ya? Ne yapacağız ki anlamadım. Arkadaşlar bu oyun hiç bana göre değil. En iyisi ben buna YouTube'dan bakacağım. Veya farklı bir YouTuber'lardan falan bakacağım. Bir dahaki videomuzda geri döneceğim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.